Merhaba sevgili seyirciler. BAKMAK ve GÖRMEK üzerinde durmak istiyorum bugün. BAKMAK ve GÖRMEK. Caddelerden, sokaklardan, bağlardan, bahçelerden geçeriz. Bakarız ama bir türlü göremeyiz ya da onun farkında olamayız. Onun için BAKMAK ve GÖRMEK birbirinden farklı şeylerdir. Bakarsınız ama göremezsiniz. GÖRMEK bir farkındalıktır. GÖRMEK algıda seçiciliktir. GÖRMEK farkın farkında olmaktır. İşte onun için diyoruz ki Ankara Türkiye'nin başkenti. Ne demek? Bu aynı zamanda Avrupa'nın bir başkenti demek. Peki öyle mi? Elbette hayır. Yollara bakın, levhalara bakın, mekanların kurulduğu yerlere bakın. Çoğunda bizi biz eden bir kültür, bize ait bir iz, bir tapu, bir mühür göremezsiniz. Ankara bakıyor, Ankara görmüyor. Mithat Paşa Caddesi üzerine kurulmuş öyle ucube köprüler var ki hiç kimse oradan geçmez. Sadece yolunu şaşırıp bir iki yabancı, dur burada trafik yoğun, şu ucube neymiş oraya bir bakayım derse kendini zorlayıp o köprüden ıhlaya tıhlaya geçer. Geçer geçmesin ama çektiği eziyetten, sıkıntıdan bir daha o köprüden geçmez. Çala kalem çizilmiş projeler, çala kalem verilmiş emekler ve üzerinde hiç kimsenin geçmediği, geçmek istemediği, geçse bile eziyet ve sıkıntılarla dolu köprüler. Ankara'ya gelen yabancılar değil, fakat Ankara'nın yerlileri de çoğu kez Ankara'nın merkezinde yer ve yönünü bulmakta güçlük çeker. Hangi sokağa girse birkaç kişiye yolunu sorması gerekir. Tabii orada da bir bilen çıkarsa. Ankara merkezinde iyi donatılmış bir levhalandırma asla göremezsiniz. Örneğin Kızılay merkezine çıkıp İzmir Caddesi, Menekşe Sokak, Sümer Sokak, Fevzi Çakmak Sokak neresi diye 10 kişiye sor, size bir tanesi doğru dürüst bir cevap veremez. Onlardan bir cevap alamazsınız. Doğru cevabı kim verebilir size? Köşe başlarında kurulu duran taksiciler. Tabii onların da orada en tecrübelisi size doğru cevabı verebilir. Eğer taksiciliğe yeni başlamışsa, bu mesleğin erbabı değilse o bile bu işin içinden çıkamaz. Çünkü Çünkü varsa da ya uydur gaydır levhalar ya da bunların sokakların en kuytu yerlere gizlenmiş, görülmemesi için adeta gizlenmiş olduğundan o levhaları bulamaz, göremez, onun için de size cevap veremez. Ankara bakıyor, Ankara görmüyor. Yüksel Caddesi'nden Meşrutiyete açılan birkaç kalabalık sokaklarda dahi Karanfil Sokak, Selanik, İnkılap, Bayındır ve benzeri levha aramanız hayal olur. Ankara'ya il dışı ve ülke dışından gelen yerli ve yabancı misafirler, turistler levhalara bakarak yollarını bulmak isterler. Kendi ellerinde tuttukları haritalara bakarlar. O haritalarda ne levha vardır ne de bir levhalandırma işaretleri. Yollara bakın, levhalara bakın, mekanların kurulduğu yerlere bakın. Çoğunda bizi biz eden bir kültür, bize ait bir iz, bir tapu, bir mühür göremezsiniz. Ankara bakıyor, Ankara görmüyor. Mithatpaşa Caddesi'nden Sakarya'ya, Tuna Caddesi, Süleyman Sırrı Caddesi'nden sonra diğer taraflara Kumrular, Şehit Adem Yavuz Caddesi, Menekşe, Sümer, Fevzi Çakmak sokakları ve benzeri kaldırımları ve parke taşlarına bakmak ve görmek Ankara için yeterlidir. İşte siz Ankara'yı o zaman tanırsınız. Ankara bakıyor, Ankara görmüyor. Mezar taşları gibi kaldırımlara dikilmiş yolun güzelliğini ve estetiğini bozan bu anıt taşları insanları incitiyor. Göz zevkini bozuyor. Buralarda sağlı sollu park etmiş yayaların geçmesine asla izin vermeyen arabalar yetmiyormuş gibi bir de bu taşları anlamak mümkün değil. Arabaların geçit vermemesi neticesinde biraz dikkat eksikliğiyle toslayacağınız bu sağlı sollu dizilmiş kabir taşlarına mutlak bir yerlerinizi kırdığını görürsünüz. Tam anlamıyla ucube olarak dikilmiş bu taşlar arabaların yaya kaldırımlarını işgal ettiği yetmiyormuş gibi bir de bu taşlar. Ucube dizilmiş bu kara taşlar. Yollara bakın, levhalara bakın, mekanların kurulduğu yerlere bakın. Çoğunda bizi biz eden bir kültür, bize ait bir iz, bize ait bir tapu, bir mühür göremezsiniz. Ankara bakıyor, Ankara görmüyor.
Her ülkede hizmet halkın ayağına giderken bizim ülkede hizmetin ayağına halk gidiyor. İyi mi? Gayet iyi. Hizmet aha orada, git al deniliyor. Tabii orada da gidip alıp bulabilirseniz. Sakarya Caddesi üzerinde bir heykel. Hemen her gün buraları mekan etmiş gençler görürsünüz. Bunların kimisi gitar çalar, kimisi flüt, kimisi değişik hareketler içerisinde eli yüzü boyalı bir heykel gibi çıktığı taşın üzerinde heykel gibi durur. Heykel ona bakar, o heykele bakar adeta. Ya da halk o heykele bakar. İşte bu heykel müzik eşliğinde hareket gösterir. Önündeki sergiye para atılmasını bekler. Bunlar içinde yabancılar da farklı gösterilerde bulunarak etrafta bir grup oluşturmaya çalışır. CD, kaset, broşür ve benzeri kendi ülkesinin reklamını yapar. Buralarda coşkulu klarnet sesleri, darbuka eşliğinde köçek ve oyun oynayan gençler de görürsünüz. Aynı görüntüler Yüksel Caddesi, Tunalı Hilmi Caddesi, Kuğulu'da da rastlamak mümkündür. Giderek yaygınlaşan ve görüntüleri daha da çok rastladığımız bu kapsamlı oyun ve müzisyenlerin daha iyi oynayacağı, daha iyi bir mekan, daha iyi meydanlar olmaz mı? Bunların daha iyi sergileyebileceği bir yer ve yön olmayacak mı? Yollara bakın, levhalara bakın, mekanların kurulduğu yerlere bakın, eski ve yeni binalara bakın. Çoğunda bizi biz eden bir kültür, bize ait bir iz, bir tapu, bir mühür göremezsiniz. Ankara bakıyor, Ankara görmüyor. Ankara görmek istemiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın, güzelliklerle kalın, mutlu kalın diyoruz.